Senin için e, Nin Solo, e, senin için şu an bu videoyu çekiyorum. İnşallah beğenirsin. Hadi geçelim.
Memo sağdan. Sağdan bombalayın. Sağdan bombalı kanka. Süpersin sen. Süpersin sen. Gidiyor gidiyor bak şurada. Oh! What the
Arabaya mı vurdun?
Abi!
Sen ciddi misin?
Yemin ediyorum.
İzlemem lazım şu
Allah'ım yayındayken nasıl ama öyle öyle var ya bir oy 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 bir ayrı bir ya, oy, oy.
Patlama patlama. İn in in. Bu ne ya? Canıma bak ya.
İnemiyorum, inemiyorum.
Bu nasıl bir şey ya? Abi.
O nasıl oyunculuk yiğidim, beni ara. Beni mutlaka ara. Altıma sıçtım ya. Altıma sıçtım ya. Ah! Vay benim başıma gelenler. Oy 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 da ge megri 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 megri.